Yine bu o denemelerden biri. Zaman adeta geçmiyordu. Bu tam çok sıkıldığım o 2 ay bekleme döneminden kalan bir şey. Hangi 2 ay diyorsanız eğer muhtemelen bu video parça parça yüklenmiş halde olacak. İlk videoda bahsediyorum. 2 aylık bir bekleme süresinde işte bu defteri tuttuğumdan falan. Mesela bu hani bu tip şeyleri dedim ya, konser biletlerini tutuyorum, uçak biletlerini. Eğer önemli bir yere gidiyorsam uçak biletlerinin mesela şeylerini tutuyorum işte bunları. Bunları ne yapacaksınız? Junk journal, ıvır zıvır günlüğü dediğimiz şey buna yarıyor işte. Ve orada burada bir yerlere tıkılmış halde bulacağınıza alın bir defter, ucuz, yapıştırın. Böylece kaybolmayacak. Böyle baktığınızda aa ne güzel bugün işte buraya gitmiştim diyeceksiniz. Hoş olacak yani, anı olarak kalmış olacak. Bu cebi ben kendim yaptım buraya gene. Böyle bir şeffaf pencereli. İçinde şunu erkek arkadaşım yapmıştı gene. Bu yine bir yerden yine bir kafeden sanırım bir şey. Hatırlamıyorum hangi kafe. Bu benim en sevdiğim çikolata Yunanistan'da. Yani galiba çikolatanın kendisinden çok şu rengi ve şeyi seviyorum. Deseni. Ah işte mesela bu da Yunanistan turnesine gittiğimizde oradan alıp sakladığım, ta buralara getirdiğim, benim için öneminin büyük olduğu bir kağıt parçası. Çöpe gitmektense ne oluyor? Defterin böyle zarf gibi olan kısımlarına tıklıyor. Sonra bakılmak üzere. Mail atılacaklar listesi. Bunlar artık yavaş yavaş sonlara doğru ben biraz böyle işte boşlamaya başladım galiba. Böyle bir karakter. Longing, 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 longing. Birds. Yine çok özlediğim, yarimi çok özlediğim zamanlar. Bu çocuk defterinden, çocuk boyama defterim bir yerden galiba alıntı. Ben bir Bluebird hayranı olarak hem mavi renginin hem bu kuşun hayranı olarak sadece onu maviye boyamak istedim. Geri kalanını böyle bırakmak istedim. Bu yine bir takım defterlerden çıkarılan şeyler sanırım. Aa, sanırım bu bir cep. Aa, yeni fark ediyorum. Bu da bir cep. Buraya da bir şey çıkıştırabilirsiniz. Misal. Mesela. Kart. Bu böyle. Bunlarla oynamayı çok seviyor. Bu da yine bir deneme. Bir takım işte yapıştır. Burada isterseniz yine günlük tutabilirsiniz. Bir şeyler yazabilirsiniz. Yine bu da Günlük denemesi gibi. Şu böyle mesela bu şeffaf paketler her yerde vardır. Görmüşsünüzdür. Şunu böyle bunu açılabilir. Hani içinde stickerların satılı olduğu falan bir şey. Bunun içini ben doldurdum. Bu benim erkek arkadaşım posta sanatı dediğimiz bir şeyle, mail art dediğimiz şeyle çok uğraşıyordu. Yani uzun yıllar uğraştı zaten. Kendi pullarını tasarlıyordu. İşte kendi kartpostallarını tasarlıyordu ve o günlerden kalan şeyleri bunlar. Arşivini, bayağı pul koleksiyonunu, <laughs> bayağı pul koleksiyonunu göstermişti bana. Ve beğendiklerimi burada saklamak istedim ben. Çok tatlı bence. Çok güzeller. Hep tasarım, kendi tasarımları bunlar. Bu arada bu mail art'la ilgili başka bir video da yapmak istiyorum. Çünkü ben de bayağı bayağı ilgilenmeye başladım. Kendi kartpostallarımı falan yapmaya başladım. Bunlarla ilgili videolar da gelecek. 13 Ocak Can Sıkıntısı projesi. Bu böyle stamp, biliyor musunuz? Stampler var. Böyle damgalar var. O damgaların içinden çıkan bir broşür. Yine çöpe gidebilirdi ama gitmedi. Çünkü bunun üzerine tekniklerini anlatıyor şeyle ilgili. Bunu buraya yine bantla yapıştırdım. Şu renkli bantlarla. Ne yazdığım belli olmadığı bir günlük şeyi. Bu sanırım tamamen hani böyle gününüzü ayarlamaya çalışırsınız ya. Schedule. Onunla ilgili notlar aldım. Sıkıcı, boşver. Yine burada başka ne kadar seviyorum bu tagleri. Buradan belli. Bu bana doğum günümde gelen bir karttı. Eşimin ablasından. Bluebird. Bu benim damgam bu arada. Kendi bunu da eşim tasarladı aslında bu damgayı. Bunları göstereceğim, ayrı bir video olur galiba. Burada uzun uzun anlatmayayım da. Yine bu bir uçak bileti. Bu yine eşimin bana yazdığı bir not. Şöyle koyalım. Ve sanırım bitti. Evet. Bu son sayfalar böyle bayağı devam. Bunlar dediğim gibi istediğiniz kadar devam edebilirsiniz. Bu normalde inceliği şöyle çok şöyle olan bir defter. Ama bunun için doldurdukça bu böyle kalın kalın, böyle her tarafından bir şeyler sarkan bir defter haline geliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tip videoları görmek istiyorsanız eğer, bunun gibi bir tane daha ben defter yapmaya başladım. Deftere başladım daha doğrusu. Ya da defter koleksiyonumu görmek istiyor olabilirsiniz. Kart koleksiyonumu, zarf koleksiyonumu, bunlar koleksiyon demeyeyim de yaptığım zarfları, Evet, koleksiyon kısmı da var gerçi. Bunları işte boya kalemleri, mesela şu defteri kendim yaptım. Hani bu defteri nasıl yaptığıma dair bir video falan. Yani ileride çekmeyi düşündüğüm videolar bunlar aslında. Hani böyle bir defter nasıl yapılır? İşte hangi boyaları kullanıyorum? Art journal dediğimiz şey nedir? İşte sanat günlüğü dediğimiz şey nedir? Ya da sanat ya sanatçı günlüğü. İşte ıvır zıvır günlüğü dediğimiz şey nedir? Bunları biraz böyle Türkçe videolar, Türkçe içerikler de olmasını istediğim için aslında böyle bir şey yapıyorum. Dediğim gibi umarım hoşunuza gitmiştir. Çünkü ben bayılıyorum böyle videoları izlemeye. Değişik videoları ilham almak açısından çok güzel oluyor. Ve böyle zihninizi boşaltmak açısından da tamamen kimsenin sizi yargılamayacağı, sadece kendinize tutacağınız bir defter sizi gerçekten çok rahatlatacaktır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.